13 Ağustos Salı günü 19.05 ana haber bültenine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Futbol takımımızdan özel haberlerimizle karşınızdayız. Süper Lig'den programa da bakacağız. Birinci hafta maçları tamamlandı. Sonuçlarla birlikte artık Süper Lig'e merhaba dedik. İlk hafta maç programı ekranlarınıza geliyor.
Trendyol Süper Lig'de birinci hafta maçları tamamlandı. Alınan sonuçlar şu şekilde. Galatasaray 2, Atakaş Hatayspor 1, Kasımpaşa 2, Konyaspor 3, Antalyaspor 0, Göztepe 0, Fenerbahçe 1, Adana Demirspor 0, Sivasspor 0, Trabzonspor 0, Corendon Alanyaspor 1, İKAS Eyüpspor 1, Samsunspor 0, Beşiktaş 2, Çaykur Rizespor 1, Rams Başakşehir 1, Sipay Bodrum Futbol Kulübü 0, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında Tümosan Konyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Davinson Sanchez'in tedavisine ise devam edildi.
Galatasaray'ımız Cuma akşamı deplasmanda oynayacağı Tümosan Konyaspor maçının hazırlıklarına Florya Metin Oktay tesislerinde devam ediyor. Bugün yapılan idmanın ilk bölümünde ısınma ve top kapma çalışmaları gerçekleştirildi. Atakaş Hatayspor karşılaşmasının son bölümünde sağ üst arka adelesinde ağrı hisseden ve maç sonrasında yapılan kontrollerinde sağ üst arka adele grubunda ikinci derece zorlanma ve kanama tespit edilen futbolcumuz Davinson Sanchez'in tedavisine ise devam edildi. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetiminde hazırlıklarını sürdüren Sarı Kırmızılılar, yarın sabah saat 10.30'da yapacağı antrenmanın ilk bölümünü basına açık olarak gerçekleştirecek ve Galatasaray YouTube kanalından canlı yayınlanacak. Antrenman öncesinde de bir futbolcumuz basın mensuplarının sorularını cevaplayacak. Bu röportajda aynı şekilde Galatasaray YouTube kanalından canlı olarak taraftarlarımızla buluşacak. Sarı Kırmızılılar Perşembe günü yapılacak son antrenmanın ardından Konya'ya gidecek ve maç için kampa girecek.
Mauro Icardi sezona golle başladı bildiğiniz üzere Atakaş Hatayspor'a karşı bir gol atmıştı Icardi ve gözünü rekora dikti. Tangocu 17 gol daha atarsa Galatasaray'ın en golcü yabancı oyuncusu olacak.
Kral sezona golle başladı, gözünü ise rekora dikti. Süper Lig'de geçen sezonu 25 golle gol kralı olarak tamamlayan Arjantinli yıldız Mauro Icardi sezonun ilk maçında fileleri havalandırdı. Sarı Kırmızılı ekibimizin üst üste iki şampiyonluğunda büyük katkısı bulunan Icardi, Hatayspor mücadelesinin 80. dakikasında kullandığı penaltıyla skora 1-1 eşitlik getirdi.
Süper Lig'de 58 müsabakada 48. kez gol sevinci yaşayan Icardi, toplamda da 75. resmi karşılaşmada 56 gole ulaştı. Galatasaray formasıyla 56 gol kaydeden Icardi, 61 gollü Milan Baroş ve 72 gollü Gheorghe Hagi'nin ardından en golcü 3. yabancı oyuncumuz konumunda bulunuyor. Tangocu 17 gol daha atarsa zirveye çıkacak.
Basketbola geçeceğiz. Basketbolda Galatasaray Çağdaş Factoring Kadın Basketbol takımının baş antrenörü Ekrem Memnun bugün Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına konuk oluyor sevgili seyirciler. Saat 21'de yayına girecek bu program, Son Topa Kadar programı. Saat 21'deki programdan önce gelin birlikte Ekrem Memnun'un tanıtımını izleyelim. Bakalım Ekrem hocamıza neler söylemiş ve akşam bizi nasıl bir program bekliyor.
Yuvasının sıcaklığından ayrı kalamayan efsane baş antrenörümüz, yaşayan efsane Ekrem Memnun, Galatasaray Televizyonu'nun konuğu oldu.
Ben önümüzde ne yapmak istediğimizi biliyorum. Yani hedeflerimizi biliyorum. Oraya nasıl gidilmesi gerektiğini biliyorum. Bunun bir günde olmayacağını biliyorum.
Yeni sezondan beklentiler ne?
Onun için bir planımız var. Onu uygulamaya başladık. Yani bunu bir şans olarak görüyorum.
Aslan çalışmalarını nasıl yapıyor?
Onun için daha çok fiziksel bir hazırlık yapma, en eksik olduğumuz yere yüklenme.
Transfer harekatı devam edecek mi?
12 tane oyuncu belki 14, 15, 16 olacak. Galatasaray'da biliyorsun yeni gelen oyuncu hiçbir zaman bitmez.
Taraftarımıza hangi mesajlar verildi?
En önemli şey zor günlerde, zor gün gelecek. Her gün hava güzel olmuyor. Bazı gün kapalı oluyor. Kışı var, kar var, soğuk var.
Salonda son durum ne?
En kısa zamanda belli olacaktır. Yani yönetim ciddi şekilde mesai harcıyor buna. Görüşmeler sürüyor.
Galatasaray Çağdaş Faktoring'in yeni sezon öncesinde hedeflerinin konuşulduğu, Zafer Çeri'nin hazırlayıp sunduğu Son Topa Kadar bugün saat 21'de Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında.
Galatasaray HDI Sigorta Erkek Voleybol takımımız yeni sezon hazırlıklarına sponsor hastanemiz Medicana Sağlık Grubu ile başladı. Galatasaraylı oyuncularımız kanalımıza da açıklamalar yaptı.
Filenin Aslanları yeni sezon hazırlıklarına sponsor hastanemiz Medicana Sağlık Grubu'yla başladı. Milli takımdaki oyuncularından eksik şekilde Ataşehir Medicana'da gerçekleştirilen sağlık kontrollerine yeni transferlerimiz de dahil edildi. Sağlık kontrollerine katılan oyuncularımız kanalımıza da açıklamalarda bulundu.
Öncelikle sezonun hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah kazasız belasız bir sezon olur hepimiz için. Sağlık kontrolündeyiz. Her şey yolunda. İnşallah sonu güzel olur.
Evet, sezonu açmış bulunmaktayız. Öncelikle şahsım olarak Galatasaray camiasına geldiğim için çok mutluyum. Çok güzel bir sezon bizi bekliyor. Hedefimiz Her zamanki gibi büyük camianın büyük hedefleri olur. Hedefimiz şampiyonluk. Öyle bir kadro kuruldu bu sezon. Yavaş yavaş, adım adım, iyi çalışarak hedefimize ulaşmak istiyoruz. Tabii ki de önce sağlık. O yüzden de bugün sağlık kontrolündeyiz. İnşallah istediğimiz sonucu varacağız. Herkes için hayırlı olsun diyorum.
Yeah, it's so nice to be here in Istanbul with the new team, with Galatasaray. I'm very excited. I think everybody is excited. We are in a very good mood. I check with all the guys, so I hope we will have a great season.
Galatasaray'a katıldığım için çok heyecanlıyım. İstanbul'da olduğum için, yeni bir takımda olduğum için çok heyecanlıyım. Herkesin modu şu anda çok iyi. Çok iyi bir atmosfer var. Herkesin de heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Umarım iyi bir sezon geçiririz.
Yeni sezon çalışmalarını tüm şubelerimiz sürdürüyor sevgili seyirciler. Bu şubelerimizden biri de kadın voleybol takımımız Galatasaray Daikin milli oyuncularından yoksun şekilde antrenman programını gerçekleştiriyor.
Yeni sezon çalışmalarına Taç Spor tesislerinde sürdüren Galatasaray Daikin, milli oyuncularından yoksun şekilde antrenman programını gerçekleştiriyor. İdmanda yeni sezon kondisyon yüklemeleri yapılırken kanalımıza da açıklamalarda bulunuldu.
Yeni sezonu açtık. Biz de heyecanlıyız. Bütün takım heyecanlı. Çok da keyifli başladı, iyi başladı. Kızlar çok motive gelmişler. Voleybolda özlemişler. Yoğun çalışıyoruz. Hocamızın verdiği program dahilinde hemen hemen her gün çift yapıyoruz. Yaklaşık bir 5 antrenmanı geride bıraktık. Bu haftaya da iyi başladık. Sabah antrenmanını bitirdik. Hem ağırlık hem top yaptık. Şimdi top antrenmanıyla devam edeceğiz. Hedeflerimiz yüksek. Galatasaray'da olduğunuz zaman hep iddialı olmak zorundasınız. Biz de onun için sezon başında elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Güzel gidiyor çalışmalarımız. Yeni başladık. Hepimiz tanıştık şimdi. Yeni antrenmanlara başladık. Tabii şu anda yoğun bir süreçteyiz. Yoğun antrenmanlar yapıyoruz. Çok güzel bir takım olduk bu sene. Umarım çok güzel başarılara imza atacağız. Güzel gidiyor şu anlık. İşte daha birbirimize alışma sürecindeyiz.
I'm just so excited to
Tekrardan burada olduğum için çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Yeni sezon için sabırsızlanıyorum.
season and
I'm very excited to join this team of Galatasaray.
Burada olduğum için çok mutluyum. Takımıma başarılar diliyorum yeni sezon için ve iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum.
İnanılmaz heyecanlıyım. Bütün takım olarak bayağı iyi bir güzel bir modda diyebilirim takım. Böyle bir camiaya transfer olduğum için inanılmaz mutluyum. Bu sezon elimizden gelenin en iyisini yapacaklarımızdan taraftarımız emin olabilir. Çok güzel bir sezon bizi bekliyor. Biz çok heyecanlıyız. Umarım siz de bizim heyecanımıza ortak olabilirsiniz.
Kulübümüz Beşiktaş Jimnastik Kulübü Onursal Başkanı Süleyman Seba'yı vefatının 10. yılında andı. Türk futbolunun sembol isimlerinden Beşiktaş Jimnastik Kulübü Onursal Başkanı Süleyman Seba'yı vefatının 10. yılında saygı ve rahmetle anıyoruz İfadeleri kulübümüz tarafından paylaşıldı.
Ve olimpiyatlar sona erdi ve olimpiyatların ardından madalya sıralaması da belli oldu. Madalya tablosunda zirve ABD'nin olurken Türkiye 64. sırada kendisine yer buldu.
Paris'te zirve Amerika'nın oldu, Türkiye ise 64. sırada kaldı. Paris 2024 Olimpiyat Oyunlarında 40 altın, 44 gümüş, 42 bronz madalya kazanan Amerika Birleşik Devletleri 126 kez kürsüde yer alarak ülkeler sıralamasında birinci oldu. Amerika Birleşik Devletleri ile aynı sayıda altın madalya ile ikinci olan Çin, 40'ı altın, 27'si gümüş, 24'ü bronz, 91 madalya ile oyunları tamamladı. Olimpiyatların son gününde iki altın madalya kazanan Japonya 3. sıraya yükselirken, Japonya'nın 20'si altın, 12'si gümüş, 13'ü de bronz, 45 madalyası bulunuyor. Yüzme ve su sporlarındaki başarısıyla dikkat çeken Avustralya ise 18 altın, 19 gümüş ve 16 bronz olmak üzere toplamda 53 madalyayla 4. sırada yer aldı. Ev sahibi Fransa ise 16'sı altın, 26'sı gümüş, 22'si bronz, 64 madalyayla oyunları tamamladı. Paris 2024 Olimpiyat oyunlarını 3 gümüş ve 5 bronz olmak üzere 8 madalyayla tamamlayan Türkiye sıralamada 64. oldu. Kadınlar boks branşı 50 kiloda Busenaz Çakıroğlu ve 54 kiloda Hatice Akbaş'la atıcılık 10 metre havalı tabanca karışık kategorisinde Yusuf Dikeç ve Şevval İlayda Tarhan'dan kurulu milli takım gümüş madalyayı aldı. Güreşte Taha Akgül erkekler serbest stil 125 kiloda ve Buse Tosun Çavuşoğlu kadınlar 68 kiloda, boksta Esra Yıldız Kahraman kadınlar 57 kiloda, tekvandoda Nafia Kuş Aydın kadınlar artı 67 kiloda, okçulukta Mete Gazoz, Muhammed Abdullah Yıldırmış ve Ulaş Berkim Tümer'den oluşan klasik yay erkek milli takımı bronz madalya kazandı.
64. sırada kendisine yer buldu dedik bir önceki haberimizde Türkiye için. Gelin bakalım Türkiye'de hangi sporcular madalya kazanmış, hangi branşlarda beklenen performansı yıllar sonra verememişiz ve 40 yıl sonra altın almadan bir olimpiyat oyununu Türkiye kapattı.
40 yıl sonra altınsız kaldık. Paris 2024 Olimpiyat oyunlarını altın madalyasız kapatan Türkiye hedeflerinin uzağında kaldı. Anadolu Ajansı'nın yaptığı detay habere göre Paris 2024'te 100 sporcuyla 18 branşta madalya mücadelesi veren Ay Yıldızlar beklenen başarıyı sergileyemedi. Fransa'dan 3 gümüş ve 5 bronz olmak üzere 8 madalyayla dönen Türkiye 40 yıl sonra olimpiyat oyunlarında altın madalya kazanamadı. Ay Yıldızlı sporcular en son 3 bronz madalya kazandıkları 1984 Los Angeles Olimpiyat Oyunlarında altın madalya elde edememişti. Türkiye sonraki 9 olimpiyatta en az bir altın madalya kazanma başarısı gösterdi.
Paris'te kadınlar boksta Busenaz Çakıroğlu 50 kiloda ve Hatice Akbaş 54 kiloda, atıcılıkta Yusuf Dikeç ve Şevval İlayda Tarhan'dan oluşan milli takım 10 metre havalı tabanca karışık kategorisinde gümüş madalya aldı. Güreşte Taha Akgül, erkekler 125 kiloda ve Buse Tosun Çavuşoğlu, kadınlar 68 kiloda, boksta Esra Yıldız Kahraman, kadınlar 57 kiloda, tekvandoda Nafia Kuş Aydın, kadınlar artı 67 kiloda, okçulukta Mete Gazoz, Muhammed Abdullah Yıldırmış ve Ulaş Berkim Tümer'den oluşan klasik yay erkek milli takımı bronz madalya kazandı. Türkiye madalya sıralamasında ise 64. basamakta yer aldı. Türkiye'nin Paris 2024 Olimpiyat oyunlarında kazandığı madalyaların büyük bölümü kadın sporculardan geldi. Oyunlarda Busenaz Çakıroğlu, Hatice Akbaş, Buse Tosun Çavuşoğlu, Esra Yıldız Kahraman ve Nafia Kuş Aydın bireyselde, Şevval İlayda Tarhan'da Yusuf Dikeç'le karışık takımda madalya elde etti. Erkekler bireyselde sadece Taha Akgül madalyaya ulaşırken, diğer madalyayı ise Mete Gazoz, Muhammed Abdullah Yıldırmış ve Ulaş Berkim Tümer takım kategorisinde aldı. Türkiye'nin olimpiyat oyunları tarihinde en büyük başarılara imza attığı atasporu güreş, Paris 2024 Olimpiyat oyunlarında hayal kırıklığı yaşattı. Türkiye 11 güreşçiyle yer aldı. Paris 2024'te 36 yıl sonra Greco-Romen stilde madalya elde edemedi. Milli takım Paris 2024 Olimpiyat oyunlarında en fazla sporcuyla katıldığı atletizmde de beklentileri karşılayamadı. Atletizmde Türkiye, Paris'e 16 sporcuyla giderken oyunlarda mücadele eden 16 sporcunun sadece ikisi finallere kaldı.
Bu haberle birlikte ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından ayrılmayın. Mutlu akşamlar.